Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Aydın açtım. Arkadaşlar bugün pazara gittim geldim. Biraz dedim kaç haftadan beri şey yapıyorum, sos yapacağım, sos yapacağım. Aha bugün, aha yarın baktım biberler fırlamış gitmiş. Bu pahalanıyor. Acı biber de bulmak zor. Kapya şey kırmızı biberin acı biberini bulamıyorum burada. Kaç haftadan beri bakıyorum bakıyorum ama bir türlü hiç denk gelmedi. Onun için ben de biber, tatlı biber aldım. Yeşil biberin acısı vardı. Dolmalık biber falan onlardan aldım. Onlarla beraber yapacağım sos arkadaşlar. Bu sos çok güzel. Ben bunu kaç yıl önce yaptım bilmiyorum ama kanalı ilk açtığım sıralardaydı, yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Onun için Abdullah o zaman çok beğenmişti ilk yaptığımda. Onun için tekrar yapmaya karar verdim arkadaşlar. Kahvaltılık olaraktan güzel oluyor. En azından hiçbir şey bulamazsan bu yumurta varsa yumurta, zeytin, peynir bunlarla yiyebilirsin. Onun için ben de patlıcanı aldım. Biberi aldım. Patlıcanı 15'ten aldım. Biber aldım 25'ten, 20'den. Sonra işte kırmızı biber aldım. Yeşil biber aldım. Onları hepsini bir yıkadım. Eve gelir gelmez hemen yıkadım. Kaplara koydum. Götürdüm fırına. Ben bunları pişirin. Hatta dediler bu kadar şeyi ne yapacağım dedim. Sos yapacağım dedim. Pişirttirdim. Sonra ben evdeydim işte. Abdullah'ı aramışlar. Demişler hazır. Annen gelsin alsın. Gittim geri kaplara koydum getirdim arkadaşlar. Domates, biber, patlıcan. Ondan sonra şey domates, patlıcan, biber, kırmızı biber, yeşil biber işte. Sonra sarımsak, sirke, yağ, limon tuzu, bunlarla işte sos yapacağız arkadaşlar. Genelde normalde şeylerde çok oluyor da, YouTube'da, internette çok oluyor da, herkesinki farklı farklı ama ben herkesin yaptığını beğenemiyorum. Belli sayfalar var, onlara bakıyorum. Çünkü birkaç kere çok çok izlenilmiş ama mesela yaptım 2-3 kere tarifini denedim. Hazır hamurlarım da çöpe gitti. Onun için bazı tarifleri denemiyorum ben. Öğreniyorum kimin artık şey olduğunu, tarifini kimin tuttuğunu.
Sizlerde neler var, neler yok, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Biz sıcaklarla boğuşuyor. Daha hala klima çalıştırıyor, vantilatör çalıştırıyor. Görüyorsunuz zaten tepede dönüyor. Gündüz vantilatörle idare ediyor. Akşamlarda çok sıcak olduğu zaman da şey yapıyor. Ne adı? Klimayı açıyor. Aslında akşamları serin olması lazım ki ne? Serinliğine belki serin olabilir. Bizim ev serin olmuyor. Ve kapıyı pencereyi örtüyor mecbur. Kapıyı pencereyi örtmesen içeriye sinek veyahut da yakan doluyor. Onun için mecbur örtüyor kapıyı pencereyi. Bu sefer de akşam yatamıyor. Azıcık açıyor akşamları da. Biraz ayrıyeten domates sosu yapacağım. Biraz da bundan yapacağım. O da güzel oluyor. O turşu olarak geçiyor. O da güzel oluyor. Ondan da yapmak gerekiyor. Baktım hemen Mustafa'yı soruyorlar. Ne yapıyor benim adamım diyorlar. Mustafa'yı çok seviyor fırındakiler. Dedim ne yapsın? Çalışıyor. Mustafa'yı çok seviyorlar. Mehmet Usta şey yapıyor. Seviyor Mustafa'yı. O ne bu? O ne bu?
Araba ötüyor.
Kimin arabası o? Mehmet Usta'nın arabası mı acaba?
Bilmiyorum.
O yakın buraya. Geri başladı. Gitti uzaklaştı. Sıcak sıcak yandı elim. Korkumdan iki tane eldiven giydim. Biberler acı çünkü. Yeşiller acı, kırmızılar tatlı da. Bunu doğruyor arkadaşlar. En son geri tencereye koyup bir aşırı kaynatıyor. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Kavanozlara dolduruyoruz. Hı. Mesela kızım telefondan ayrı duramıyorsun ha. Bit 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 bit.
Şeylere bakıyorum, bildirimlere. Snap atmışlar, onlara bakıyorum.
Şeyi tercihleri birkaç kişi sormuş da arkadaşlar daha tercihleri açıklanmadı. Kaçında açıklanacak?
27'sinde.
27'sinde açıklanacakmış. Daha kaç gün var? 10 gün herhalde.
Bak.
Hı? Kim o?
Arzu.
Hatice'ye benzettim beni de. Arkadaşlar patlıcanı da böyle soyuyor. Biberin de nasıl temizleneceğini size bir tane göstereyim. Eğer yapacak olursanız, gerçi beni adam yerine koyup da kimse şey yapmaz da. Şöyle göstereyim.
Niye, senin tariflerin çok güzel bir kere. Yapmayan pişman olur.
Yani beğenmezler onlar, yemek kanalları daha iyi tarif veriyor diyor ya şey yapıyorlar da hiçbirinin de doğru düzgün tarifi tutmuyor. Evet arkadaşlar. Şöyle elinize eldiveni giyin. İçinin çekirdeğini şöyle sıyırın. Tamam mı? Aha, oldu size biber temizlemesi. Böyle böyle temizleyin biberlerinizi de arkadaşlar. Doğrayın. Ben de doğrayayım o sırada. Tekrar görüşelim. Arkadaşlar şöyle tenceremi ocağa aldım. Çay şurada biraz çöksün. Sonra geri ocağa koyacağım. Tenceremi hemen şuradan malzemelerimi aktarayım. Of, yoruldum. Beni mahvetti şey, biber mahvetti. Patlıcan, domates güzel soyuldu da biber soyması beni mahvetti. Of.
Her zaman kavanozlarım fazla fazla olurdu. Bu sefer eksik oldu. Kavanoz da inşallah yeter. Arkadaşlar şöyle şuradan su bardağını alayım. Klasik su bardağı. Şöyle hemen. O biraz gitti şöyle. Sirke. Bir onda kapağı eğriymiş. Bak ben bugün sirke alacaktım, unuttum. Zeytinyağı diyor da ben zeytinyağı olmadığı için normal ayçiçek yağı kullanacağım. Bir su bardağı da ayçiçek yağı. He. Kızım şuradan bana azıcık tuz getir hele, kaseyle de getir. Artık neyle getirirsin. Bilmiyorum.
O ne?
Şöyle eşki.
Kullanacak.
Sen yeni getir anne. Belki
Bu temiz.
olsun ya da sen bana getir. Kaseyle oradan getir. Şey gibi oldu hani. Şerbet gibi oldu. Şöyle biraz da tuz arkadaşlar.
Arkadaşlar malzemelerim biliyorsunuz közlenmiş patlıcan, biber, domates. Oh. Hepsi soydum, doğradım güzelce. Şimdi sarımsağını da getirip atacağım. Bu sos var ya çok güzel oluyor. Aslında kırmızı biberi daha fazla olsaydı daha iyi olurdu da. Ben 3 kilo aldım. 3 kilo aldığım halde az geldi yani. Arkadaşlar acele acele biraz hemen şeyini sarımsağını iri iri doğradım ama dibine tutmaya varmış hemen. Belki de tuttu. Fazla da dibine sürmek istemiyorum kaşığı. Bak bak edip duruyor. Honiyi getireyim hemen. Oh. Şu Eylül ayı ne kadar meşakkatli, ne kadar şey. Böyle az bir kaynasa arkadaşlar hemen sıcak sıcak kavanoza koymak için. Giderdim vallahi rahat rahat oturur çayımı içerdim. Akşama şey de yapamadım. Yemek videosu da çekemedim. Çocuklara baktım geciktim. Dedim aman dedim ne pişireyim artık. Dünden kabak yemeğim vardı biraz. Onu şey yapacaktım. Sonra benim de bir yandan canım şey istedi. Epeyden beri yemiyor ya. Diyette olduğum için ben makarna. Dedim makarna mı yapsam ne yapsam dedim. Rümeysa dedi o nereden aklına geldi anne dedi. Ben bayağıdan beri yemiyorum ya kızım dedim. Özledim herhalde dedim. O dedi yap dedi. Zaten dedi biz seviyoruz dedi. Onun için makarna yaptım.
Soslu makarna o çok güzel oluyor arkadaşlar. Soğan, ondan sonra havuç, domates, sarımsak doğruyorsun içine güzelce. Salçasını kavuruyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun, ne onun adı? Kavuruyorsun iyice yağda kavuruyorsun. Kavurduktan sonra suyunu koyuyorsun. Suyu kaynadı mı hemen şey makarnasını atıyorsun içine göz kararı. O kendi suyunda pişiyor öyle. Haşlama maşlama yapmıyor. Çok güzel oluyor. Vallahi arkadaşlar böyle sos maşallah. Arkadaşlar epey kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen ağız tadıyla yemeği nasip eyle ya Rabbi. Amin. Benim elim değil, babaannemin eli. İnşallah bozulmaz, çürümez. Babanmış gibi işte hazır. Kışın. Dediğim gibi biberi yoğun olduğu zaman daha iyi oluyor da.
Şu kavanozdan bir sürü var ama kapak yok. Bunu da bir şeyler yapayım arkadaşlar. Bir yere sığdırmaya çalışayım bunu da. Arkadaşlar şu tabaktaki arttı, fazla geldi. Şu soslarım bunlar çıktı arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.